Neydi konu? <laughs> Biraz bu programı siz de anlamlandırın.
Bir like, bir yorum.
<laughs>
Eyvallah.
Bir like, bir yorum bekliyoruz hocam.
Biz de biraz anlam arıyoruz dışarıda yani.
Adi bir şeye anlam yüklüyorsun yani.
Estağfurullah babacığım.
Niye bunu?
Ben ne anlarım anlamdan?
Niye böyle bir... Bak biz para harcayarak mutlu oluyoruz.
Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin hemşerisiyim.
Oo haydi vurdun iddiayı bakayım.
Şeyim ben şey oldum.
<laughs>
Ben yanıyorum falan diye.
Biraz önce Mustafa abinin balla kestiği yerde.
Ben mesela biraz bazen sitem ediyorum.
Ya niye geldik dünyaya?
Burada balıklara uçmayı, kuşlara yüzmeyi öğretmeyiz diyor.
Ana medinetul ilm ve ali babuha.
Halbuki mesela benim de arzum sultan gibi olmak.
Eyvallah.
Ben de diyorum ki onun gibi yaşayayım.
İnsanın küçük hazlarını yönetmek, dünyayı yönetmek.
Yani Mustafa hocam, estağfurullah. Ya şöyle şimdi.
Aynayı tuttum yüzüme diyor.
Allah.
Ali göründü gözüme.
Vay. Tut bakayım.
İster keşiş ol,
ister derviş, parayla biter her iş.
Son, 2, 3, ya Allah.
Aynayı tuttum yüzüme, aynayı tuttum yüzüme, Ali göründü gözüme, Ali göründü gözüme. Nazar kıldım ben özüme, nazar kıldım ben özüme, Ali göründü gözüme, Ali göründü gözüme. Subhanallah, Sultanallah, Subhanallah, Sultanallah. Ya Geylani şeyen lillah, ya Geylani şeyen lillah.
Mustafa Hocam.
Eyvallah.
Dümen'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz erenler. <laughs>
Serdar abiye bağladı.
Bağladı. Oo çok iyi oldu benim.
Eyvallah.
Şeyim ben şey oldum. Ben yanıyorum falan.
Hani ya, kalbim falan filan bir şey.
Yanacaksın Kalbim alevlendi. Hoş geldiniz. <laughs> Benim odam dağıldı abi. Dümen'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bir bölüm diyemedim. Dümen'in yeni bölümüne daha hoş geldiniz.
Eyvallah.
Bendeniz Mustafa Murat Albayrak.
Muhammed Tahiri her zaman gibi. Bir de çok güzel bir misafirimiz var.
Fatih Maraşlıoğlu.
Fatih abi. Fatih Maraşlıoğlu.
Eyvallah. Eyvallah.
Maraş.
Allah razı olsun Fatih. <laughs> Maraşlı
Koçhisar'dayım hocam. Şerefli Koçhisar.
Ne?
Ankara'ya bağlı Şerefli Koçhisar.
Ankara, eyvallah.
Şerefli.
Evet. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin hemşerisi.
Maşallah.
Eyvallah.
Allah! Bu manidar oldu.
O yüzden.
Şimdi bir anlama konuşacağız. Baştan anlamla girdik abi. Nasıl anlamsızlıktan bahsedeceğiz şimdi?
Eyvallah.
<laughs> Neydi konu? <laughs>
Abi benim sıfırladım falan diyormuş.
Reset mi vardı?
Abi bu hafta Nasip olursa,
Abi. <laughs> Abi.
izin verirlerse onun anlamı konuşacağız abi.
Ba'diznikum. <laughs>
Ya anlamı konuşmak da böyle büyük bir şey yani anlamlı bir hayat yaşamak gerekiyor mu diye bir başlık açalım diyoruz abi izninle. Tahir Baba sen de izninle.
Estağfurullah babacığım.
Niye böyle bir şey, böyle bir başlık konuşalım diyoruz?
Ben ne anlarım anlamdan?
Abi yani yaşıtlarımda ve benden küçüklerde sanki büyük bir anlam krizi yaşadıklarını, ya anlam krizi yaşamıyorlar bile, anlamla ilişkileri yok gibi bir dünyada yaşıyorlar yani.
Oo haydi vurdun iddiayı bakayım.
İddia mı vurdum bilmiyorum ama böyle bir gerçeklik kısmı var hani toplumun, tamam böyle demiyorum ama adamın böyle bir anlam krizi yok.
Anlam krizi yok.
Yok yok. Öyle bir şey, öyle bir derdi yok sanki yani böyle ya da onun üstünü örtüyor böyle. Boş vermişlik. Belki de küfür tam budur abi.
Estağfurullah, Allah korusun. Anlam aramak mı gerekiyor diyorsun yani?
Ya niye geldik dünyaya abi?
Allah. Bilmiyorum, muhabbet için olabilir mi?
Ne bileyim biz niye geldik dünyaya abi?
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Şimdi hocam anlam diyorsun. Ben mesela genelde anlam dediğin zaman yani bir yerde aranır ya. Mesela şimdi Fatih abim burada da var. Fatih abim hem hattat hem müzisyen yani hem de büyük bir hizmetçi maşallah.
Ya Allah.
Şimdi Fatih abime sormak isteyeceğim, soracağım ama Fatih abiye sormadan mesela şu çok mesela sanatta işte her harfta bir mana. Her noktada bir mana. Yani özellikle hatta mesela kalemin, hatta geçen abi şey konuştuk ya, muazzam bir şeydi mesela. Yani şimdi anlamsızlık diye bir şey nasıl kalsın?
Ne konuştun?
Abi şey konuştuk ya, bu kalemin neydi?
Eyvallah.
O bir yongası neydi o anlattığın geçen mesela?
Yongası. Eyvallah. O Hattatların yazdığı bir metin var.
Eyvallah.
Hazreti Ali'den rivayet de. Diyor ki orada Hazreti Ali zamanında işte halife olduğu dönemde çok sıkıntılı dönemler yaşıyor. İşte fitne, fesat, işte ortalık karışık. Hazreti Ali orada bir dua ediyor Allahü Teala'ya. Diyor ki ya Rabbi, tam hepsini hatırlamıyorum ama birincisi diyor ki ya Rabbi, sitem ediyor aslında. Diyor ki ya Rabbi ben diyor hiç kalem yongasının üzerine basmadım diyor. Yani kalem yongası, hattatlar şimdi o kalemi açıyor ya.
Evet. Onu da gömerler diyor.
Eyvallah. Onu hem gömüyorlar ya da topluyorlar onu.
Doğru. Eyvallah.
Yani hat talebesi yazdığı kalemin yongasını toplar. Ondan sonra onu ölümüne kadar biriktirir. Öldüğünde mesela onu yıkanmak için suyunu onunla ısıtırlar diyor.
Yıkayacak cenaze suyu.
Yani onu yakarak onu ısıtırlar diyor.
Abi muazzam bir şey değil mi?
Aşkıyla yandım diyorsun o aşk yerine.
Eyvallah. Şimdi biraz da o şeye benziyor. Yani tabiri caizse adi bir şeye anlam yüklüyorsun yani. İşte bir kalem yongasına anlam yüklüyorsun.
Subhanallah. Hazreti Ali'nin deyişi vardı.
Hazreti Ali de diyor ki ben hiç ona saygısızlık etmedim, üzerine basmadım diyor.
Bak.
Eyvallah.
Sonra tabii dua uzuyor ama o konuyla alakalı değil.
Hazreti Ali dediniz abi şimdi. <clears throat> Az önce de aynayı tuttuk yüzümüze. Şimdi benim burada bir notum vardı.
Güzel bağlandı lan, hiç ben düşünmedim ama
Eyvallah.
Bak.
muazzam oldu.
Şimdi benim burada bir notum vardı.
Hmm.
Bu şeyi yaşayalım. Keşif kerameti. Hangi Hazreti Ali'nin keşfidir diye, Efendimizin keşfidir diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Kerremallahu vecih.
Şimdi noktadan başladın sen, kaleme gittin, yonganın üstüne de basmadık. Ben geçen bir rivayet okudum.
Rivayet. Tamam.
Bir rivayet Hazreti Ali'ye ait olduğu söylenen bir söz.
Eyvallah.
Diyor ki, şimdi anlamdan başlayacağız abi.
Muazzam.
Tam anlam değil ama bizim muhabbetimiz gereği anlam diyeceğim ona. Tüm mevcudatın anlamı, özü 4 kitapta yazılıdır.
Hmm.
Eyvallah.
4 kitabın özü Kur'an'da yazılıdır. Kur'an'ın özü Fatiha'dadır. Fatiha'nın özü B harfindedir. B'nin özü altındaki noktadadır. O noktada, o noktanın özü de benim diyor.
Ana medinetul ilm ve ali babuha.
Eyvallah. Eyvallah. İşte o Bab-ı Ha'nın B'sinde Hazreti Ali ile
Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem.
Eyvallah.
denkleşiyor.
Subhanallah. Şimdi hadi gel bakalım anlam aramak.
Ah. Hadi, hadi arama anlamı.
Hadi arama anlamı.
Eyvallah.
Hadi arama anlamı. Ama bir de şimdi şöyle bir şey var. Anlamla muhabbet. Bu çok mesela hani bunlar ilişkili mi? Aynı şey mi? Birisi olsa o biri olmasa olur mu? Mesela anlamadan sevebilir mi?
Abi muhabbet nereden hasıl oldu?
Ya da muhabbet olur mu? Muhammed'den hasıl oldu.
Anlamlar nereden hasıl olmuş oluyor abi? Hulasa neresi?
Sen söyle.
Eyvallah.
İşte abi, ben konuşamıyorum da bu kadar izin verin. Devam. <laughs> Devam, devam edelim.
Biraz da şey olabilir. Yani insan sevmek için önce anlaması gerekiyor ya. İnsan anlamadığı şeyi sevemez.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Doğru mu?
Tanımadığı şeyi bilemez.
Anlamadığı şeyi sevemez.
Bir dakika, anlamadığı şeyi diyorsun.
İnsan anlamadığı şeyi
Sevemez.
sevemiyor hakikatte. Yani çünkü mana ve maksat marifetullah'a ulaşmak. Ancak Allahü Teala'yı hakkıyla bilen onu hakkıyla sever diyor ya. Şimdi sen seviyor olabilirsin ama anladığın kadar sevebiliyorsun.
Hmm.
Anlamadığın kadar sevemiyorsun. O yüzden aslında anlam bu minvalde gerekli oluyor yani. Gerekli mi? Bu şeyde gerekli. Bence sorulması gereken soru şu. Hayat, mesela hayattaki aradığımız anlam var ya, işte ona yüklediğimiz mana ne?
Hmm. Allah.
Biz mesela aslında o da çok acayip oldu. Çünkü biraz hayattaki anlamı aramak gönül aynasına bir ya da yüzüne bir gönül aynası tutmak. Aynayı tuttum yüzüme diyor.
Ne?
Allah.
Ali göründü gözüme. Yani aslında önce insan kendine bakacak. O aynaya bakacak, kendini görecek. Şeyde Osmanlı'da olsa gerek işte bir okulun kapısına şey yazıyor. Şey yazmışlar. Ne diyor? Diyor ki burada balıklara uçmayı, kuşlara yüzmeyi öğretmeyiz diyor.
Yok. Ya doğru, evet.
Öğretmeyiz diyor yani.
Evet.
Öğretilmez. Demek ki belki de yaşanan kriz hep şundan olabilir. Yani benim gördüğüm insanlar balıkken Uçmayı anlamlı zannediyor.
Evet.
Kuşken yüzmeyi anlamlı zannediyor.
Yüzmeyi.
Hep anlamı orada arıyor yani. Bu hani bir nevi bir kıyas toplumunda yaşıyoruz.
Of.
İşte onun gibi olursam hayatım anlamlı olacak. Şunu işte hattat olursam hayatım anlamlı olacak. Acayip sanatsal işler yaparsam <laughs> hayatım anlamlı olacak. Yapamıyor. Bu sefer diyor ki benim hayatımda bir anlam yok.
Allah.
Halbuki herkesin özünde bir şey var. Yaptığı şeyi güzel yapmak belki de anlamlı.
Eyvallah. Ya bak şimdi güzel bir şey değindi. Ben mesela biraz bazen sitem ediyorum. Yani özellikle herhangi bir sanatta uğraşmadığım yani için. Mesela hat yapmıyorum, işte özel bir enstrüman vesaire çalmıyorum ya da tamam da abi ben değil, herkes çalıyor. Anlatabiliyor muyum? Ama yani şey yapmıyorum. Abi, yani böyle özümle yapmıyorum. Yani kendimi mesela yani dışarıda sorsan Tahir işte abi, muazzam bendirici falan değil yani, anlatabiliyor muyum? Onu diyorum. Bazen sitem ediyorum işte, ondan dolayı sordum yani. Gerçekten işte yani yanlış kıyasım yapıyorum acaba. Şimdi şey dedi ya mesela anladığın kadar sevebilirsin. Şu soruyu hep duymuştum ya da şu klişeyi ama hiç öyle düşünmemiştim. Hayatın anlamı ne? Maksat ne?
Allah'ın benden maksadı neydi, muradı neydi?
Ama işte şu çok güzel. Mesela Eflatun ne diyor? Mutluluktur diyor. Anlatabiliyor muyum? Ama bak şimdi ben mutluluğu hep dışarıda zannetmişim.
Felsefeciler saadet.
Ondan dolayı hep bununla yani hiçbir zaman yani bunu kabul etmedim. Ya mutluluk diye bir şey olmaz. Ya da işte mutluluk gelir gider vesaire. Ama aslında öyle değil. Çünkü aslında Eflatun'a bile baksak onun maksadı şu, diyor ki hayatın anlamı mutluluktur ama mutluluğun kendisi nedir? Allah'ı tanımak.
Hmm.
Yani yaratıcıyı tanımak. Anlatabiliyor muyum? Yani bu tasavvufta da böyledir. Yani vecd mesela. Nereden gelir? O birazcık şöyle bir hani cemalini gördün mü ya da az küçük bir yani müşahede bile olsa mesela yani coşkuya geliyorsun, vecde geliyorsun, yani coşuyorsun. Anlatabiliyor muyum? Aslında hayatın anlamı mutluluk demek yanlış değil aslında baksan. Ama bu çok bana şey geldi. Bu hani anlamak, anladığın kadar sevebilirsin.
Ya ben bir şeyde takıldım abi. Şimdi bu kıyas yapıyor kendini balıkken
Eyvallah.
kuşken <laughs> balıkla kıyas ediyor. Bu sosyal medya, ya görünürlük çok arttıktan sonra abi hepimizin sorunu olduğu gibi.
Hı.
Eyvallah.
O oysa ben de o olabilirim, bu buysa ben de bu olabilirim. Mutluluğu, o dediğim mutluluk noktasını birçok şey yapmakta arıyor. Buna bu Yorgunluk Toplumu diye bir kitap var. Chul Han'ın.
Eyvallah.
Ha, Byung-Chul Han, evet çok sağlam. Alman biliyorsun o da.
Almanya'da. Koreli de Almanya'da.
Eyvallah.
Eyvallah.
O diyor ki böyle bir bu dönemde diyor insan artık mesela disiplin toplumu değil.
Eyvallah eyvallah.
İkinci Dünya Savaşı'nda insanlar kurallarla, kuralın cezasıyla, dışarıdan bir etkiyle yaşamak zorundaydı.
Eyvallah.
Artık diyor insan o kadar çok performansla, o kadar çok mükemmeliyetçilikle karşı karşıya ki kendini diyor böyle bir sürekli bir performans içerisinde göstermek zorunda.
Çünkü sosyal medya böyle, televizyon böyle, çevre böyle. Yarış kendi içinden bir dürtüyle yarış halinde olmak zorunda ve bu çok fazlalık, kendini yanlışla sürekli kıyas etmek, kendini bir türlü bulamamak o insanı yoruyor ve bu yorgun insanların toplumu haline geldik.
Evet. Evet.
Bu hangi kitaptaydı?
Kabataslak. Yorgunluk toplumu.
Yorgunluk Toplumu.
Şöyle ince kitap böyle, o adam çok iyi.
Öyle mi? Bir tane daha kitap vardı.
8 tane falan küçük makaleden oluşuyor.
Evet, bir tane daha kitabı vardı. Bu şeyle alakalı. Böyle biraz hani pasif olmak. O kitabın ismi neydi ama bilmiyorum. Yani
Yorgunluk toplumunun sonunda da pasifliğe yönlendiriyor oluyor.
acaba aynı kitap mı? Tam ola.
Birçok kitapta aynı şeye değiniyor hocam.
Değil mi?
Aynen.
Yani
Yani özellikle o kıyas toplumundan,
evet.
Aynen.
disiplin, işte yorgunluk toplumundan birçok kitabında da değiniyor ona. Ama aşağı yukarı aynı şeye geliyor yani.
Eyvallah.
İnsanların o anlam arayışını kendisini başkalarıyla kıyaslayarak doldurmaya çalışması.
Ya dışarıda al.
Ben Tahiri gibi olursam o zaman başarılı ve anlamlı olurum diyor.
Eyvallah.
Ama sen o değilsin. Anlıyor musun?
Eyvallah.
İşte ben o filanca gördüğüm sosyal medyada örneğin gördüğüm kişi gibi şeyler yapabilirsem o zaman başarılı ve anlamlı bir hayat yaşamış olabilirim diyor. Bugün Süheyl Ünver Hoca'dan bir şeyini okudum. Diyor ki Sultan Abdülaziz olsa gerek. O işte yakındaki çevresindeki insanlara şöyle bahsediyormuş. İşte keşke diyormuş benim Mısır çarşısında bir dükkanım olsa. Gündüzleri orada çalışsam, akşam eve gelsem, işte ailem yemek yapmış olsa vesaire. Şimdi Sultan bile ne yapıyor? <laughs> Anlamını başka bir yerde arıyor. Yani diyor ki keşke ben öyle olsam.
Subhanallah. Subhanallah.
Halbuki mesela benim de arzum Sultan gibi olmak. Ben de diyorum ki onun gibi yaşayayım.
Eyvallah.
Anlamı burada aradığın zaman hiç bulamıyorsun. O yüzden aynayı tutmak, kendine bakmak çok önemli. Niyazi Mısri Hazretleri diyor ya, derman arardım derdime.
Derdim bana
Derdim var.
Derdim bana derman imiş.
derman imiş.
Biz de bir derdimizden bahsedebilir miyiz hocam?
Burhan arardım aslında. Buyur abi.
Şimdi burası bizim tekkemiz.
Eyvallah.
Burada bir lokma bir hırka değil, bir like bir yorum.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah.
Bir like bir yorum bekliyoruz hocam.
Eyvallah.
<laughs> Buranın anlamı da bu.
Eyvallah.
Şimdi seni böldüm ama şimdi.
Biz de biraz anlam arıyoruz dışarıda yani.
Bizim aradığımız anlamda falan YouTube'un aradığı anlam bu.
Eyvallah.
Yorumlarınızla, beğenilerinizle bizlere destek olabilirsiniz.
Biraz bu programı siz de anlamlandırın.
Kamu spotu oldu. Tabii. Anlam hakkında yorumlarınızı bize belirtirseniz inşallah onun ilerisinde biz daha başka bölümlerde çekeriz.
Eyvallah. Yani Mustafa Hocam,
Sözünü böldüm.
Estağfurullah.
estağfurullah. Ya şöyle şimdi Fatih abi böyle bir derin konuştu ki ben şimdi ne desem böyle çok küçük kalacak gibi ama yani birisi dese ki mesela ya illa böyle anlam peşinde mi koşmak lazım?
Estağfurullah.
Salsak şöyle olmuyor mu yani mesela? Yani biraz bir rahatlasak böyle birazcık olduğu gibi yaşayalım.
Abi hayat seni rahatlattırmaz. Şurada kameranın önünde bile sürekli düzeltiyorum sana. <laughs> Yani hayatta burada rahat yok, la rahat yok.
Ben rahat bir insanım hocam.
Eyvallah da yani sürekli dışarıdan bir etki de oluyor. Yani sen anlam aramaya çalışırken böyle bir olay da var. Yani sen Şimdi anlam aramak biraz da hayatın felsefesinin peşinde koşmak demek.
Eyvallah.
Onu da yapabilmek için fabrika işçisi olmaman lazım yani abi. Fabrika işçisi sabah 5'te vardiyalı çalışıp akşam geleceksin, yemeğini yiyip hop uyuyacaksın yani. Bu böyle bir hayatta da fabrika işçileri anlam arayamaz demiyorum böyle. <laughs> Yanlış anlamayın yani.
Ya işte. <laughs>
Yani rahat olamayan adam biraz daha ya da o diyelim yoğun vardiyanın içerisinde, yani yoğun iş temposunun içerisinde fark etmez. Bu plazada çalışan adam için de böyledir yani.
Hı.
Hatta daha çok onun için böyledir. Zihnini boşalttığı, rahatlattığı yer sadece pazar olunca, yani bu buradan oraya bağlayacaktım.
Hı.
Hı.
Sadece pazar günü olunca adam onda da yatmayı, pineklemeyi seçiyor. Bir anlam krizine giremiyor bile yani.
Eyvallah.
Ya bu kapital dünya en çok insanın anlam dünyasını sömürüyor abi. Parasından ziyade. O parayı da işte şeyde harca diyor. Gel AVM'de harca. Ve mutlu ol. Bak biz para harcayarak mutlu oluyoruz. Tüm reklamların özü budur ya.
Eyvallah.
Bak para harcayarak insanlar mutlu oluyor. Sen de para harcayarak mutlu olabilirsin.
Biraz anlam göstermek gibi oluyor. Mesela diyor ki bak sen anlamını aramıyorsun. Bilmiyorsun da zaten. Bak sana bir anlam diyor mesela. Bunu alman diyor senin anlamın mesela.
Eyvallah.
Sen de diyorsun ki benim anlamım bu abi. Gideyim alayım. Mutlu olayım. Yani olacak mıyım, olmayacak mıyım? Bunu yaşamıyorsun bile. Çünkü hayatın yoğunluğu sana bunu izin vermiyor. Yani üzerinde tefekkür etmeye, düşünmene izin vermiyor yani.
Evet.
Eyvallah.
Ya bir Yahudinin sözü vardı. İnsanın küçük hazlarını yönetmek dünyayı yönetmektir.
Eyvallah.
Reklam şeyleri o adamların. Yani sen ona öyle bir şey üreteceksin ki önce onun hazzına ona yönlendireceksin. Sonra da onu yöneteceksin.
Eyvallah.
Yani o orada zaten anlam arayabiliyor mu acaba? Ben bazı AVM'lere gidiyorum bazen alışveriş. Farklı yani bir ürünü orada bulabiliyorsun diyelim.
Hı.
Ya diyorum bura Türkiye mi ya? Hani kaybolmuşlar aslında da yani şimdi ben kayıpları tespit bürosu değilim ama <laughs> manevi olarak kaybolmuşlar da en azından kaybolmuş olduğunu anlayabiliyorum adamın yani.
Evet.
Görüntüyle var olmaya çalışıyor. İşte tuhaf tuhaf stiller üreterek var olmaya çalışıyor. Ne bileyim bak ben buradayım diyor o çevredeki topluma. Ama oradakiler de aynı dertten müzdarip olduğu için kimse birbirini görmek peşinde değil. Ama sen hocam görüntüde kaybolmadın ki, görüntüde zaten varsın. Mesela dokunabiliyorum. Sen manada kayboldun abi.
Hı.
Eyvallah.
Sen bir gel aynayı tut yüzüne.
Ay. Tut bakayım.
Tut bakayım. O kadar abi şimdi söz büyüklerde.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Konuşmak bize düşmez. Su bize düşer.
Estağfurullah. Yok, Fatih abi iyi susturdu bizi şimdi.
O yüzden sürekli.
Doğru. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum.
Yok yani. Yok yok ya. İyi, çok iyi yaptın abi. Ya ben biraz rahattım. Yani çok biraz rahatım derken biraz fazla rahattım ama şimdi düşünüyorum işte anlam peşine koşulur mu? Anlam için uğraşılır mı? Onu düşünüyordum ama Fatih abi
Sen abi bence biz Müslümanlar olarak biraz şanslı tayfadanız ya.
aa
Biz çünkü Allah bize direkt bir iman verdi ya.
diyorsun anlam dakika bir gol bir.
Biz yine iman üzerinden bir anlamlandırmaya giriyoruz elhamdülillah.
Evet.
Eyvallah.
Yani kavga etsek de Allah'ım niye böyle ya falan direkt Allah'la irtibat. Sitem varsa da Allah'a karşı yani haşa
Eyvallah.
Allah'ım neydi günahım?
da. Heh. Ama bir başkasını düşünüyorum. Buradan giremiyor hiç olaya. Yani ben bu mühtedilerde bunu çok görüyorum. Adamlar büyük cihat yapıyorlar. Kendi içlerinde, gelişleri İslam'a falan.
Hı.
Yani Biz elhamdülillah gene bir sen bir tekkede giriyorsun diyelim o krize.
Sana ilginç bir şey söyleyeyim mi? Benim mesela eskiden Budist olan çok arkadaşım var.
Ne ya?
Bir tane abi var. En uzun o galiba. Yani 20 seneye yakın Tibet'te kalmış mesela. Tabii tabii 20 sene yakın İngiliz bu abi.
Allah Allah.
Matthew.
20 sene Allah affetsin Kabe'de kalamam ya.
Değil mi?
<laughs> Ya.
Subhanallah. Abi 20 sene orada kalmış. Ondan sonra işte 40 yani 20 yaşlarında falan gitmiş. İşte 40 yaşlarında da oradan uzaklaşmış. Sonra gelmiş işte bizim büyüklerle tanışmış. Yani Müslüman olmuş. Adama sordum ya dedim çok merak ediyorum. Yani şimdi dışarıdan özellikle bazı tayfalarda, bazı çevrelerde yani Budizm, spiritüalizm, yani yoga vesaire, meditasyon yani her şeyin çözümü. Dedim ne oldu da Tibet dağlarını bırakıp yani İslam'a geldin yani senin yani çok ilginç gerçekten yani Tibet'ten Hira'ya tam öyle bir hikaye.
Hira dağlarına geldi.
Ne dedi biliyor musun? Hiç beklemediğim bir cevap. Abi de hiç anlam yok dedi Budizm'de.
Hı.
İlah yok çünkü.
Hı.
Yani en anlama en yakın şey şu. Biz iyilik yapmamız gerekiyor. O iyilik de işte bulaşıcı gibi bir şey. Yani senin ruhun tekrar gelecek vesaire. O iyilik yani domino efekt vesaire.
Evet.
Ama yani kendin de yoksun, ilah da yok. Yani birazcık bir nevi sen sanki bir orada bir yani oradasın sonra olmayacaksın.
Nihilizm gibi.
Bu kadar yani anlatabiliyor muyum?
Olmakla olmamak arasında bir yerlerde.
Evet.
Ya şimdi düşünsene bir Budist'ten bunu duymak. Anlamsızlık çok diyor.
Ya dışarıdan da böyle ermiş gibi duruyorlar ya sanki tam
Hiç anlam bulamadım diyor.
Evet.
anlamı bulmuş ve orada duruyormuş gibi bir havaları var.
Eyvallah.
Ama adam orada aramış. Biraz şeye denk geliyor. Biraz önce Mustafa abinin balla kestiği yerde Niyazi Mısri Hazretleri ilk şeyde ne diyor?
Estağfurullah.
Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş.
Derdime.
Eyvallah.
Burhan arardım aslıma, aslım bana burhan imiş. Ben taşrada arar idim. O da ben Tibet dağında arar idim.
Evet. Eyvallah.
Olcan içinde can imiş diyor yani.
O işte.
Eyvallah.
Eyvallah.
İşte onun için uğraşmak gerekir mi? Yani bazen dışarıdan yani bilmiyorum mesela örnek veriyorum AVM'de gördüğün adam da belki hani iç bir yolculuk geçiyor da olabilir. Yani böyle bir durum da olabilir.
Tabii tabii. Diye düşünüyoruz.
E tabii ama yani dışarıda da yani şimdi kaç tane sanatçı var benim tanıdığım yani. Maşallah Instagram'da yani Reisul Hattatin çay masasında Allah korusun. Yani.
Bunu anlamadım ama.
<laughs> Hocam yani sen mesela diyorsun ki ne güzel sanat, anlam vesaire oturuyorsun adamla bambaşka şeyler. Yani adam para peşinde,
Bir anlam yok
He,
reklam peşinde
yani.
eyvallah.
anlatabiliyor muyum yani?
<laughs> Farklı bir anlam.
İşte onu diyorum acaba yani yani uğraştığın şeyle anlam ilişkili midir?
Hocam para da önemli. İster keşiş ol, ister derviş.
İster derviş parayla biter her iş.
Her iş.
Biz de burada bitirelim o zaman.
Bitirelim.
Eyvallah.
Abi bal çaldın gidiyorsun gibi oluyor.
Eyvallah.
İnşallah bekleriz bir daha.
İnşallah.
Estağfurullah. Fatih abi Allah senden razı olsun.
Allah razı olsun.
Hakkını helal et bir kusur işlediysek.
Allah yolunuzu açık etsin. Estağfurullah abi. Ben teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İnşallah hayatın anlamını bularak ve o anlamda işte zevk-ü sefayı yaşayarak bir ömür geçirirsiniz diyelim, kapatalım.
Eyvallah.
Allah.
Eyvallah.